Orospu çocuğuyla Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz beyler. Şimdi yapma yapma, ağaç kıracağız. Ya vurma vurma orospu çocuğu vurma.
Ya sabır, siktir git. Gel ağaç kıralım. Bak şurada ağaç var. Sen nereye gidiyorsun?
Ya sikme ecdadını, gel amına koyayım ya.
Nereye gidiyorsun sen ya? Öf, bekle beni.
Of.
Oğlum lan yapma yapma lan yapma.
Tamam tamam.
Lan yapma. Bak trollemeden dur.
Sus sus.
Yaz.
Kır kır sen de kır.
Kanka kırıyorum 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 amına koyayım. Kanka bak.
Odunumu alma.
Ben kırdım orospu çocuğu. Bak tamam az bana odun ver bak ben iyi oynuyorum zaten bir ya madene gideceğim az set falan olayım bari.
Ya yok bende. Orospu çocuğu almadım almadım.
Tamam tamam. Tamam dur bak. Tamam. Ben şimdi craft yapıyorum sen yapma. Bekle beni bekle bekle bekle.
Yapamıyorum.
Bak craft'ı ben yaptım sen sakın boşa odun harcama. Koy. Orospu çocuğu. <laughs> Tamam tamam hata olur.
Odun versene.
Odunum yok orospu.
Odun versene.
Vurma vurma.
Odun ver.
Odunum yok.
Aa!
Amına koyayım.
Aman!
Orospu çocuğu kim vuruyor amına koyayım?
Aman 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 aman. Orospu çocuğu craft'ı alsana.
Craft siksen almam. Gel koyun var burada.
Tamam.
Koyun var, <laughs> koyun var.
Ya orospu çocuğu ya. Dur dua edelim, dua edelim, dua edelim sabah olsun, dua edelim sabah olsun.
Tamam gel.
Allah'ım.
<laughs> Allah'ım.
Sabah yap ya Rabbim Allah'ım. Allah'ım ben sana güveniyorum ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım sabah yap. Ne oldu lan?
Lan sabah oluyor amına koyayım.
Ananı sikim sabah oldu lan. Vallahi Allah var beyler. Tamam.
O bu. <laughs> Chanter. Az craft yap madene.
Sus!
Craft yap madene gideceğim. Odunum yok amına koyayım.
Odun gelmiyor ki orospunun çocuğu.
Ulan hepsi bana gelmiş orospu yiyecek. Bekle bekle tamam bekle bekle. Dur. Ben crafting table yaptım. Yaptım abi. Sen yemek topla bana madene gideceğim. Siktir. Ya oğlum bak. Az şu oyunu trollemeden oyna bak gözünü seveyim ya. Bak şimdi. Ben buradan maden yeri kazıyorum.
Çabuk.
Bak bak kazdığım yere bak gelirsin. Buradan kazıyorum tamam mı?
Ha aynen.
Sabır ya. Öf. Aha taş buldum. Aga şuradan.
Şu orospu çocuğuna da bir lav falan döksek amına koyayım ya.
Gel oğlum, gel oğlum. Oy farfara farfara. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Lan çabuk lan. Gel oğlum, gel oğlum.
Şentürk. Şentürk.
Tavuk sikiştiriyorum.
Maden yap.
Orospu çocuğu bu ne?
Lan maden yaptım, maden yaptım.
Ya siktir git, trolleme şu oyunu ya.
Ya maden yaptım.
Orospu çocuğu ya.
Lan maden yaptım. Orospu çocuğu sen.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Oğlum madene girseydim bana ne amına koyayım ya, Allah Allah.
Orospu bak.
Oğlum bak sikerim ha.
Sikeceğim ya.
Allah Allah.
Odun at odun.
Odun gel atayım. Kanka şunu al. Ben az odunla kasacağım, tamam mı? Bak canım az, sakın vurma. Sakın vurma.
Orospu çocuğu ya.
Kanka öyle deme ama ya. Deme oğlum öyle şeyler.
Ananın amını göt.
<laughs> Ya dur dur burayı.
Oy farfara farfara. Var.
Kanka dur dur şurayı ananı sikeyim.
Tamam tamam tamam.
Kanka kendi.
Hallet hallet sen.
Kanka.
Ben çaktırmam.
<laughs>
Orospu çocuğu oltayı at bari ben süreyim.
Aa. Atıyorum kanka. Craft'ın orada al.
Oy farfara farfara. Sen yap istediğini.
Kanka odun kasıyorum.
Odun ver odun.
Ya al şunları, sabır ya.
Anan.
Kanka.
Ne ne?
Gel atayım sana.
At. Ne kadar var?
Kanka topladım az bir şey. Abi az bir şey.
Orospu çocuğu trolle.
La topladım topladım.
Ya sikeceğim ya.
Topladım amına koyayım,
Köye götür lan bize. Arkadaşlar köye gidip geleceğiz bu orospu çocuğuyla. Ya orospu çocuğu nereye getirdin bizi ya?
Kanka köy bulduk işte, o sikeceğim göt deliğini ya.
Orospu çocuğu ya.
Oğlum köylüleri lootlasana. Az bir yer belirle de ev yapak ev.
Köylü piç ya.
Ben bu orospu çocuğu köylülerin evinde uyumam aga.
Aga.
Bana yer göster, ev yapalım ev.
Ya sikeceğim ya yerini ya.
Oğlum bak düzgün bir yer göster ya.
Kedi var kedi. Oğlum vurma vurma.
Siktir et. Oha sal sal sal. Kedi çok güzel lan. Minnak bir şey zaten.
Bak yapma oğlum.
Oğlum evcilleştireceğim, git bana balık getir balık.
Ha.
Bak.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Ya orospu piçi amına koyayım ya.
Ev yap ev.
Tamam nereye yapayım? Amını sikeyim, nereye yapayım nereye?
Gel.
Neredesin? Amına koyayım ya. Bekle bekle vadiye.
Hay sikeceğim köyünü bulduğunu ya.
Oğlum vadiye yuvarlanıyordum az.
Yap buraya.
Neredesin? Tagın gözükmüyor. Sikeceğim orospu çocuğu neredesin?
Arkandayım.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu ya. Bir trollemeden yapamıyor anasını siktiğim.
Kimin suyu bu?
Benim abi.
Sadece sen isteyen var mı?
Kapa çeneni.
Git tamam.
Söyle.
Gel.
Abi. Sağ ol abi, keser bereket.
Gel şuraya.
Kesin. Domuza bin, domuza bin.
Ya.
Yap. Odundan yap.
Oldun.
Domuza bin, domuza bin.
Odundan yap.
Domuza bin.
Gel yanıma.
Nasıl arıyor?
Daha gel yatağa spawn al az.
Ya o sikeceğim ben gidiyorum ya. Orospu çocuğu.
Siktir git amına kodumun al yara ya.
Kendime ev yapacağım amına koyayım.
Trollemeden ev oynayamıyor.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Oğlum bir kere de trollemeden.
Canım az canım.
Siktir git bana ne amına koyayım ya, Allah Allah.
Köylü sikeceğim amına koyayım ya.
Oğlum yemek topla yemek.
Kes lan.
Açlıktan amım buruştu amına koyayım.
Ya bu ne amına koyayım ya. Cahil orospu çocukları. Yine köy amına koyayım, yine köy. <laughs> Gel şuraya gel. Ananı sikeyim, köylüye vurdum. Fethullah abi nerede? Fethullah abi nerede? Beni dövmeye gelmesin. Ev yap ev.
Lan yapıyorum, sus da odaklanayım da yapayım işte sakat ya. Allah.
Orospu çocuğu köylü ya. Ananı sikeyim. Beyler bu bölüm ikinci videoda amına koyayım. Şimdi giremem. Belamı sikerler. Bir dakika biraz tarım yapmam lazım. Oh. Oh. Rahman mikrofonu kayıt almasa ne Allah'a söverim biliyor musun? Sen işte o zaman bekle. Oo. O sesi dış konuşabilir miyim beyler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedinizin de anasını götünden sike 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 öldürsem sorun olur mu beyler? Sorun olur mu? Allah. Ev yap ev.
Lan yapıyorum yapıyorum, gel gelme gelme.
Açlıktan öleceğim amına koyayım ya. <laughs> Orospu çocuğu.
Tamam bak çok güzel bir ev yapıyorum bak. Oğlum sen madene gitsene.
Ya sikerim madenle kötü.
Oğlum siktir git madene.
Ölürüm orada.
La tamam bir şey olmaz, yatağımız var ya. Git madene, madene git.
Ya sikeceğim madenini ya.
Oğlum siktir git, bana ne amına koyayım.
Bak ölürsem sikerim.
Oğlum ölmezsin ölmezsin o kadar.
Bak.
La bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiç.
O zaman şu Water Clutch'ı izledin mi sen?
<laughs>
Ananı sik. Oy nasıl siktim ama.
Oha arkada.
Ananın İzle. Ya orospu çocuğu. Ev yap ev.
Dur. Hayır. <laughs> Git lan.
<laughs> Yapacağın evi sikim ya. <laughs> Orospu çocuğu bu ne bu ne?
Cennet cennet.
Ya siktir git ya. Trolleme amına koyayım.
Kanka trollemiyorum. Eşeklerde cennet var amına.
Allah'ım sabah yap ya Rabbim. Allah'ım. Uyu uyu bari orospu çocuğu uyu ya. Ananı sikim uyudun.
Abi ölünce cennete gidiyorsun sen.
Ya eşek sikme sikme.
Ha, ölün cennet bura cennet, eşek sikmek ne amına kodum yarrağı ya.
Oğlum küçük, küçük eşek dövüyorum. Ya sikeceğim ya.
Kanka cennete geldik oğlum, bundan güzel bir şey mi var?
<laughs> Ananın. Şu iskeleti döv.
<laughs> Neredeymiş bakayım?
Sus sus.
Kanka ben öldürebilir miyim ona?
Yapma yapma.
Lan pardon, iğne vuruyor.
Canım az.
Netherite'la vuruyorum bir daha.
Orospu çocuğu ya.
Abi adam öldü.
Ya odun ver odun.
Cennete geldi adam, bir şey demiyor.
Odun ver.
Gel kanka atayım.
Ölüsünü dirisini siktiğim ya.
Az git bana kum topla, cam yapacağım.
Ya <laughs> orospu çocuğu.
Ya kanka. <laughs> Tamam geri geldin, geri geldin cennete. Tamam bak geri geldin.
Oğlum seninki niye burada çok kasıyor?
Bilmiyorum, şurada 1 milyon tane eşek var amına koyayım. <laughs>
Ya siktir git ev yapacağım amına koyayım ya.
Ya kanka yaptık ya ev.
Ya siktir git lan o evde yaşamam amına koyayım.
Oğlum ne güzel ev amına koyayım.
Yapma yapma.
Ben bir şey yapmıyorum. Yapmıyorum bir şey.
Orospu çocuğu yapma ev yapacağım yapma.
Şu an videoda mısın öyle?
Ananın.
La gel gel.
Ya siktir git ev yapacağım ben amına koyayım dağa ya.
Ya oğlum dağda niye ev var ama?
Orospu çocuğu bulduğun konumu sikim ya.
Kanka ne yapayım oğlum, gezerken bulduk.
Sus sus.
Tamam siktir. Water water clutch. <laughs> Yanıma gelebilirsin.
Orospu çocuğu ya. Beyler ben kendime ev yapıp yerim amına koyayım.
Obsidian.
Cam ver cam.
Lan al ananın amına sok. Orospu çocuğu bekle. Kanka.
O ne o ne?
Ya oğlum evi korunaklı yapıyorum. Tahtadan ev mi olur? Al sana cam olur.
Bir dakika sus be. Beyler arkada takipçilerim gelmiş.
Arda Arda. Arkana bak.
Bu ne bu ne?
Cam orospu çocuğu.
Patlatacak şimdi onu.
Orospu çocuğu.
Siktir git amına.
Cam ver cam.
Ya beklesene amına koyayım, camı ben nereden bulayım?
Orospu çocuğu ya.
Abi sana bak, evi bence korunaklı yapmalıyız. Bak köylünün sandığından ne buldum?
Ne o?
Kanka bu obsidyen lan, bu sağlam amına koyayım. Siksen kırılmıyor. Koyayım mı bir yere?
Cam ver cam, siktir et onu.
Kanka sen bak, bunun üstüne cam koyarsak patlamayan bir tane cam var bak.
Siktir.
İzle kanka, bak izle kanka. Bak şimdi sana camları koyuyorum abicim. Bak bu camlar sallantılı olacak ama bu camlar...
Ya bu ne bu ne ya?
Ya camlar kırılmayan cam mı? Kırılmayan cam.
Orospu çocuğu ya.
Bak buna vursam mesela kırıl...
<laughs> Orospu çocuğu.
Ya.
Ya.